Merhaba arkadaşlar, bugün Monster Planet'te e, bir önceki videodan yararlanarak e, para hilesini göstereceğim. Yani para, e, elmas ve fame hilesini. Arkadaşlar ilk önce Charles'imizi e, açıyoruz. Ben önceden açmıştım arkadaşlar. Sonra da e, Breakpoint'i aktive ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir önceki gibi V I P ola tıklıyoruz. Ee, V I P ola tıkladığımızda direkt bu geliyor. Arkadaşlar Exult diyoruz. Yine önceki videodaki gibi Edit Response M F. Yine arkadaşlar Member, bir dakika arkadaşlar, bir aksilik oldu. Şimdi yine Member e, Time Date'e tıklıyoruz. İşte ona tıklıyoruz. Neyse adı. on dokuz yapıyoruz. Exult diyoruz. Olmadı çünkü hızlı yapmadım arkadaşlar. Ee, bundan çıkalım. Arkadaşlar şunu kapatıp, olmadıysa tabii kapatıp yine açalım. V I P ona tıklayalım. Hemencik yapıyorum arkadaşlar bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi V I P olduk artık. Şimdi arkadaşlar e, V I P kumaramı açacağım ama onun içinde bakın neler çıkacak. Hemen kapatalım. Central diyelim hepsine. Evet arkadaşlar. Şimdi V I P kumarımıza tıkladık. İlk önce açalım. Gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar ama bunun daha paralısını mı e, yapacağım. Arkadaşlar yine e, Breakpoint e, tıklayıp V I P kumbarasını tıklıyoruz. Tıkladığımızda hemen bu çıkıyor. Hemen Excel diyoruz. Edit Response M F. Burada arkadaşlar Star Coins, Fame ve Diamonds geliyor. Arkadaşlar Diamonds'ı ben kaç yapayım? Şu kadar yeter ya. on sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz kırk dokuz. Star Coins'i de işte uyduruyorum bir şeyler. Yapalım böyle arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar bunu yaptığımızda çıkıyoruz. Yine ona tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben size yavaş gösterdiğim için olmuyor. Yine deneyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuradan çıkalım. İstediğimiz kadar bu arada açabiliyoruz. Bu hack olduğu için böyle oluyor.
Ee, arkadaşlar şimdi hızlı yapacağım. Lütfen bir dakika. Arkadaşlar benim mouse'um olmadığı için laptop üzerinden yapıyorum. Ondan da kastığı için veya ben düz basamaklı göstereyim ya. Yapıyoruz ve inşallah oldu. Arkadaşlar konuyu başa dediğimizde yine bakalım. Şimdi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtığımızda ise çıkalım şuradan. Bakın arkadaşlar. Doya doya harcayan arkadaşlar. Hala toplayamadım yani. Hepsi iki bin geliyor. Aa, iki bin geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte paralarımız. Arkadaşlar film yaptığımızda hile işe yaramadığı için öyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada V I P olduğunuz için e, V I P kulübe veya başka yerlere de gidebiliyorsunuz. Bakın göstereyim size. Arkadaşlar böyle kasıyor çünkü e, bunu kapatmadığımız için Central diyoruz. Arkadaşlar V I P kulübe geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yine abone olmayı unutmayalım. Buradan her şey işe yarıyor. Arkadaş ekliyoruz. Filan. Arkadaşlar celep olmanın en mantıklı yolu yani. İşte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir sonraki videomda ıı, hack hilesini göstereceğim. Hack hilesi yani kendi hesabımıza yapmayıp diğer hesaplara yapabiliriz. Arkadaşlar bu e, hile bu arada gidiyor. Ama gitmemesi için paralı yolu var. Yani para kullanarak yapmak istemediğim için böyle oluyor. Arkadaşlar e, yine de izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda e, altı levelle on bin e, S C hilesini göstereceğim. Ama kendi e, kendi MovieStarPlanet'imize yaptığımızda gidiyor. E, otuz yedi bin gün engelliyoruz. Bunun için dikkatli olacağız. Teşekkürler arkadaşlar.